Çorum Belediyesi'nin Aralık ayı toplantısı Belediye Başkanı Muzaffer Külcü'nün başkanlığında yapıldı. on yedi gündem maddesinin görüşülerek karara bağlandığı toplantıda zaman zaman C H P grubu ile Başkan Külcü arasında tartışmalar yaşandı. Toplantıda ilk olarak Koçhisar Barajı'ndan su alınması için belediye başkanına yetki verilmesi hususu gündeme getirilerek kabul edildi. Yeni kurulan üç müdürlük için kadro ihdası ile beş yeni müdürlüğün yönetmeliğinin de görüşülerek kabul edildiği toplantıda bazı bölgelerde belediyenin gayrimenkul satın alması uygun görüldü. Gülabey Mahallesi'nde yer alan yedi metrelik yaya yolunun kaldırılmasının da onaylandığı toplantıda Ulukavak Mahallesi Akpınar Caddesi, Osmancık Caddesi, Kahraman Çavuş Caddesi, Çiftlik Caddesi arasında kalan altı hektarlık alanda plan değişikliği, ayrıca Ulukavak Mahallesi'nde pazar yeri olarak planlı alanda plan değişikliği yapılması görüşülerek kabul edildi. Toplantının bir diğer gündem maddesi olarak sebze meyve halinde kira teminatları ele alınarak bu yılki teminatlar belirlendi. Ayrıca yeni terminal binasında yer alan işyerlerinin on yıla kadar kiraya verilebilmesi için encümene yetki verildi. iki bin on üç yılı hesapları ile ilgili olarak Sayıştay'ın belediyede yaptığı denetim sonuçlarının da meclis üyelerinin bilgisine sunulduğu toplantıda belediyenin iki bin on beş yılında uygulamaya koyacağı gelir tarifesi görüşüldü. Su, otobüs ve diğer belediye hizmetlerinin zamlandırılması kabul edildi. Toplantıda son olarak köprü alan mevki beş yüz yetmiş parselde yer alan Çoraklık mevki seksen iki pafta beş yüz seksen beş ada otuz sekiz nolu parselde plan değişikliği görüşülerek kabul edildi.